<laughs> Arkadaşlar merhaba. Çocuğun bir yere... Çocuk öldü. Allah rahmet eylesin. Merhaba. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çocuk geri zekalı. Yere de boşuna minderleri koydu ya. Hadi ne yapıyorsun? Zoom yapacağım. Zoom. Zoom. Çocuk. Çocuk. Çocuk minderlerin ağzına sıçtı. Hello. Ben gözükmedim hiç videoda. Azıcık da ben azıcık. Neyse bekle. Kamerayı... Geri zekalı. Geri zekalı. Kusura bakmayın. Geri zekalı. Geri zekalı kamerayı bulmaya çalışıyor. Mal ya. Gördünüz mü beni? Neyse. Mal kaç. Kaç, ben uzaktan çekim yapayım. Ha. Oğlum kameraya niye vurmaya çalışıyorsun?
Kameraya çekin, evet.
Bir de yukarıdan çekim yapayım. Oğlum. Mıştık lan. Oğlum bu kameradan ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun? <laughs> Mal. Mal. Mal.
Hava karardı.
Mal.
Güzel güzel yapın. Beni de çekin kameraya, beni de sözde.
Mal.
Yaprak mı?
Mal. Mal. Mal abi. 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 Kameraya niye vuruyorsun?
Kamerayı düşür. Lan!
Kamera niye? Tamam neyse, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bu beni öldürecek yakında. Hadi bay bay.